Bakışırken, göz gözeyken, konuşurken, diz dizeyken ne olur sen de bir gülsen, gülmek sana yakışıyor, gülmek sana yakışıyor, gülmek sana yakışıyor, gülmek sana yakışıyor. Sevmek güzel bir duygudur, seni sevmek mutluluktur. Ne olur sen de bir gülsen, gülmek sana. O anasını beklerken e, e, o oğlu çıktı.
Sen...
Dede buradan kaçar. Hacı!
Sen, sen neye geldin de acaba? Neyin senin? Saz heyeti mi, fasıl mı getirdin sen? Benim annemin gülüşünü ben görmedim. Sen nerede gördün de gülmek benim anama çok mu? Yakın. Allah at kuyruğu mu bıraktın sen? Neyin at kuyruğunu bıraktın? Bin yaşındasın kartoros.
Bir saatlik ücretimizi peşin aldık biz. İstiyorsanız devam edelim. Hak geçmesin.
Ha. Hak geçmeyecekse anonim çalın, telif geçmesin. Allah'ın belası ya. Görüyorsun, adamları görüyorsun. Nasıl adamlar görüyorsun. İnsanlık bitmiş ya. Vallahi saçını bağlamış oradan.